Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben heyecanlıyım biraz. Bu benim ikinci videom olacak. Yani bir hatam olursa affola diyeyim. Şimdiden <laughs> anlayışınız için teşekkür ediyorum. Bugün sizler için küçük ev aletlerini mutfağımda kullandığım, daha doğrusu diyeyim, küçük ev aletlerimi işte memnun muyum? Şu anki güncel fiyatları nedir? Ne zamandır kullanıyorum? Bundan size kısaca bahsetmek istedim. Belki çeyiz yapmak isteyen, almak isteyen vardır. Fikir olur. Öncelikle şuraya not alarak başlamıştım. Hem böyle doğru bilgi vermek adına. Çaycımdan başlayalım. Evet arkadaşlar, çaycım Philips Daily Collection çay makinesi 2 litre, yani 1.900 diyor ama işte maksimum yazısının olduğu kısım 2 litreye kadar çay alabiliyor. Ben 1,5 yıldır kullanıyorum. Yani her gün çalışıyor, öyle diyeyim size. Yani her gün mutlaka sabah akşam çay demleniyor. Yemeklerde de su ısıtırken de kullanıyorum. Yani bilmiyorum, maşallah diyeyim, 1,5 yıldır kendisi benimle ve memnunum yani. Hani Philips gerçekten iyi bir marka. Elimden geldiğince de şu an bir şey alacak olursam Philips almaya çalışıyorum. Tabii güncel fiyatları çok artmış ama ben 1445 1100 pardon 1145 TL'ye almışım. Şu anki güncel fiyatı 1790 lira. Şu anki güncel fiyatı bu. Alacak olan arkadaşlarım olursa gerçekten ben çok memnunum. Şöyle göstereyim. İçerisinde şöyle bir çay demleme filtresi var. Şu hazne kısmı cam ama sağlam bir cam. Böyle kırılacakmış gibi görünebilir size ama sağlam bir cam. Kablosu uzayabiliyor arkadaşlar. Şöyle bir herhalde 80 santim kadar bir kablosu vardır. Şöyle altında dolayıp kısaltmak için yerinin de olması ayrıca bir güzel oluyor. Hem fişe taktığınızda ortada kablo görüntüsü olmuyor. Yani genel olarak çaycımdan memnunum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci olarak da Philips Airfry X Large fritöz makinem var. Bunu da yaklaşık bir yıldır, hatta bir yıl tam doldu, 1,5 yıla doğru gidiyorum. Benimle çok kullanıyor musunuz derseniz aslında şöyle oldu. Biz neydi şunun adı ya? Unuttum. Mikrodalga alacaktık. Mikrodalgaların fiyatları çok fazla geldi bana. Ben de hani bir şey işte pratik hemen ısıtmak için, işte ne bileyim çözdürmek için vesaire elimin altında bu tarz bir şey olsun istiyordum. Sonra işte bir ara tabii ki popüler oldu biliyorsunuz. Herkes bir airfryer'ler almaya başladı. Hani çok sıcak baktığım bir ürün değildi açıkçası. Ama ihtiyacım da vardı bu tarz bir şeye. Tabii mikrodalganın yerini tutuyor mu? Tutmuyordur eminim ama hani benim işimi görüyor. Ben işte burada acil ısıtmam gereken bir şey varsa ısıtıyorum. Genelde kızıma balık yapıyorum. Balığı çok güzel pişiriyor ve balığı da az yapıyorum. Hani ben balık yemiyorum, eşim yemiyor. Hani sadece kızım için yapacağım zaman da koca fırında veya tavada yapmaktansa burada yapıyorum. Gerçekten iyi oluyor. Ve özelliği de var. Şimdi de arkadaşlar Karaca Hatır Köz Türk kahve makinesi 5 fincan özelliği var. 829 liraya almışım. Bugünkü güncel fiyatı 1198 lira. Açıkçası Karaca'nın kahve makinesinde, yani bu Hatır Köz Türk kahve makinesinde diyeyim, ben birazcık hayal kırıklığı yaşadım diyebilirim. Hani gerçekten aldığım dönemde de fiyatı 800 küsür lira iyi bir rakamdı. Bunu da 1,5 yıl geçti kullanıyorum. 2 yıl olmak üzere. Yani şöyle diyeyim, haznesi büyük olduğu için sanırsam bir fincan Türk kahvesi yaptığımda köpük olmuyor arkadaşlar. Çünkü bunun algılama, yani kendinden kapanma olduğu için sensörü muhtemelen kahvenin köpüğü ve buhar yükseldikçe algılıyor. Bir tane fincanınki de haliyle çok kaynaması gerektiği için hani onu algılayıp kapanması zaman alıyor ve bu yüzden de kahvenin köpüğü kalmıyor diye düşünüyorum. Çünkü 2 fincan üzeri kahvelerde çok güzel köpük yapıyor. Ama hani wow bir ürün değil benim için. Ama tabii ki de güzel kahve yapıyor. Memnun muyum? Memnunum. İşimi görüyor. Hatta şu an kahve içmemiştim sabah. Şöyle hem size de gösterme amacıyla bir kahve yapayım. Bir kahve de içelim yani.
Şöyle bir fincan döktüm. Şöyle kahvemi alayım. Ay, şeker atmıyorsun ki. İyice kafa gitti. Şöyle koyuyorum. Hiç karıştırmıyorum arkadaşlar ben kahve yaparken. Çünkü karıştırdığım zaman köpüğü olmadığını fark ettim. Karıştırmıyorum. Şöyle göstereyim hem de. Türk kahvesi ve közde Türk kahvesi özelliği var. Ben bir fark göremedim. Benim için ikisi de aynı. Sadece közde olanı bir tık daha geç kaynatıyor. Ben normal Türk kahvesi yapacağım. Şöyle Türk kahvesi, közde Türk kahvesi, otomatik kapanma ve 5 fincan özelliği var. Şöyle bir kaşığı da var içinde. 5 fincanı şu fincanlardan, benim fincanım sanırsam 100 milim bunlar. 100 milimden işte 5 fincan alıyor ama 4 fincan koyarsanız daha iyi. 5'te çünkü genelde <laughs> taşırıyor. Şöyle ola dursun bakalım. Ay, fincan çok seviyorum arkadaşlar. Böyle fincanlarım var. Bir gün onu da yaparız. Öyle bir videoda çekmek istiyorum. Mutfağımda neler var? İşte fincan takımı olur, şey olur. Çok fazla eşya almıyorum, almamaya çalışıyorum. Ama fincanları seviyorum. Kupa, fincan çok seviyorum. Ay döktüm. Dökmesem olmazdı tabii. Şöyle göstereyim. Karıştırmadan yaptım ve yani ben biraz kahvesini fazla koyuyorum. Bu şekilde köpüğünü sağlayabiliyorum. Elim alıştı diyeyim. Ay, bana afiyet olsun. Şimdi de blender setim var arkadaşlar. Blender Pro Midi üçlü blender seti. Ben bunu Karaca'dan ikincisi 1 TL kampanyasından aldım arkadaşlar. Hamur yoğurma makinamla birlikte ikincisi 1 TL kampanyasından 1 liraya aldım. Şu anki güncel fiyatını Sanırsam yazmamışım ama 1200 TL diye biliyorum. Yani yanlış olmasın, onun olmadı bakarım ve videoda yazarım ne kadar olduğunu. İkincisi 1 TL kampanyasından almış oldum. Bunu da yani neredeyse 2 yıl olacak kullanıyorum. Memnunum. Tabii ki daha büyük olsaydı haznesi daha iyi olurdu. Ben ikincisi 1 TL'ye geliyor diye hani kampanya dahil olduğu için aldım. Ama işimi görüyor mu? Tabii ki görüyor. Şeyi çok güzel. Blender'ı çok güzel. Yani çok güzel eziyor. Bunlar da çırpma. Yani alacak olanlara, böyle küçük bir şey düşünenler için, çok kalabalık olmayan ailelere bence gayet güzel ve kullanışlı bir ürün. Rengini de çok seviyorum. Elimi sıkıştırdım. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağıma iyi ki iyi ki iyi ki <laughs> almışım dediğim, benim için yatırımlık da olan Karaca hamur yoğurma makinem MasterChef Essential X Large diye geçiyor. 6 programı var. Yani 6'ya kadar devrini yükseltebiliyorsunuz. Hazne kısmı kilitlenebiliyor, sabitleyebiliyorsunuz. Alt kısmı şöyle göstereyim. Vakumlu, sağlam yapışıyor. Özellikle içi dolu ve çalıştığı durumda çok daha iyi yapışıyor. Şu şekilde kapağını kapatıp yani üst kısmı hareket ettirebiliyoruz. Şöyle bir adet çırpmak için başlığı var. Şöyle bir adet işte çiğ köfte, bulgur, hani o tarz şeyler yoğurmak için olan şey makinesi. Çiğ köfte yaptım. İçli köfte bulguru yoğurdum. Mercimek köftesi yoğurdum. Normal köfte yoğurdum. Gerçekten yani çok sağlam, çok güzel bir ürün. İyi ki almışım diyorum. Yani almak isteyenlere kesinlikle öneririm. Şöyle farkı da göreceksinizdir, renk farkını. Ben bunu yanlışlıkla hamur yoğurma aparatını bulaşık makinesine attım arkadaşlar. Öyle bir hata yaptım. Karardı. Çok üzüldüm. Ama bunu elimle yıkıyorum. Yani elinizle yıkarsanız hiçbir sıkıntısı yok. Kullanıyorum uzun zamandır da. Gayet memnunum. Bu da hamur yoğurma aparatı. Çok güzel hamur yoğuruyor. Gerçekten. Yani poğaça hamurlarını, börek hamurlarını çok güzel yapıyor. Ben 4000 TL'ye blenderla birlikte almışım. Yani ikincisi 1 TL olduğu için işte 3990 liraya şunu ve yanına da blender setimi aldım. Şu anki güncel fiyatını bunu da göremedim. Yani ama 5000 liralara kadar çıkmıştır eminim.
Gerçekten güzel bir makina. Almak isteyenlere öneririm. Ben yani 15-20 dakika hiç durmadan yoğurdunu biliyorum çiğ köfteyi. Hani öyle ısınma veya zorlanma bir şey görmedim. Makinamdan memnunum. Şöyle bir aparatını takıp. Ha, burada da şey var arkadaşlar. Ben onu çıkarmayı unuttum sanırsam. Hamur şu üst kısma bulaşmasın diye bir kapak aparatı da var. Hatta bakayım ben ona. Evet, burada şöyle bir aparatı da var. Şöyle takıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve burada sıçratmaması için olan kapağı da var. Ama onu bulamıyorum. Kızım muhtemelen oyuncakların <laughs> içine götürdü. Burada hamur dışarı saçmasın diye yarım şeklinde bir kapağı da var. Gerçekten çok güzel bir ürün. Yani mutfağımda en sevdiğim mutfak küçük ev aletim diyebilirim. Evet arkadaşlar, son olarak da benim en sevdiklerimden yine Nespresso C30 Enza Mini kahve makinem. Ben 2700, 2000 yok, bu bunun fiyatı değil. 2240 TL'ye almışım, pardon. 2240 TL ve ben o zaman 9 taksit aldım arkadaşlar. 9 taksite peşin fiyatından değil de üzerine sanırsam 300 yani 300 lira gibi bir rakam koymuştu. Çünkü 1890 gibi bir rakamı vardı peşin fiyatının. Şu anki güncel fiyatı da 6500 liralara kadar çıktı. Yani en son bir hafta önce gördüğümde 6500 liraydı. Belki bu Kasım kampanyasında bir tık daha düşmüş olabilir ama güncel fiyatı 6500 liraydı. Yanında 5 kutu Nespresso kapsül de hediye geliyordu. Şu anki kampanyasında hala var mı bilmiyorum. Ben aldığımda 5 kutu hediyeli almıştım. Gerçekten Nespresso'nun kahveleri çok güzel. Eğer bu tarz kahve içmeyi seven biriyseniz kesinlikle öneriyorum. Böyle minimal oluşu. Mutfakta gerçekten hiç yer kaplamıyor. Şuna bakın, incecik ve su haznesini şöyle göstereyim size. Mika bir ürün ama sağlam bir ürün. 3 yıldır bu makine benimle arkadaşlar. 3 yıldır kullanıyorum. Yani çok seviyorum. Gerçekten iyi ki aldım dediğim bir ürün. Şöyle alt kısmında Şöyle kahve akması için bir yer var. Şurası da çıkan kapsüllerin düşmesi için olan bir aparatı var. Bunlar hepsi elle yıkanabiliyor. Ben makineyi hiç atmadım, bilmiyorum makineye atılıyor mu. Ama ben genelde kaynamış, soğumuş su kullanmayı tercih ediyorum. Kireç yapmaması için makinenin bütün iç kısmına. Kaynamış, soğumuş su, yani kettle'ımda işte çay yaptım. Kalan su ılıdığında kahve makinama koyuyorum ve böyle hiç kireç yapmadı. Yani çok memnunum. Ben de dikkat ediyorum kullanırken. Şöyle bir tane kahve yapayım arkadaşlar, size göstereyim hem. Şöyle Jacobs'un Lungo 8 numara kahvesini yapacağım. Sadece şeyle çalışmıyor arkadaşlar. Yani Nespresso'nun kapsülleriyle tabii ki çok pahalı oldu. Şu an alamıyorum onlardan. Ama Türk kahvesinin kahve kapsülleri çok güzel. Yani Nespresso'yu yakalamış diyebilirim. Onun dışında Davidoff alıyorum. Jacobs alıyorum. Bir tane daha marka vardı ya. Cafe Crown falan da yaptı. Bayağı yapan var ama işte Migros'un kendi markası var. Bir marka daha vardı. Yani bunları çok alıyorum. Yani Nespresso almıyorum açıkçası ama bunları çok alıyorum ve güzel de oluyor kahveleri. Ben sütlü seviyorum arkadaşlar kahveyi. Sütle cezvede çok az kaynatıyorum. İşte böyle bir 30 milim, 40 milim kadar bir süt kaynatıyorum. Sütle yapıyorum. Yani sütü ayrı koyuyorum buraya. Üstüne de kahvemi çekiyorum. Gerçekten çok güzel kahveler oluyor. Hani öyle süt köpürtücü makinelerden almak istememiştim. O dönem Nespresso'nun sütlü olanları da 3000 falandı. Yani arada bir 700-800 lira fark vardı ama ben yani bir de çok yer kaplamasın. Hem böyle daha kibar bir şey olsun diye bu tarz almak istedim. İyi ki de almışım. Şöyle göstereyim size. İki çekim yapabiliyor. Espresso ve lungo. Yani genelde ben lungo yapıyorum. Şöyle de göstereyim. Suyu bitmişti arkadaşlar. Su ekledim. Şöyle göstereyim size ışıkta da. Çok güzel kahveler yapıyor. Ben gerçekten çok memnunum. Alacak olanları da yani öneririm.
Evet arkadaşlar, benim mutfağımda kullandığım küçük ev aletleri bu kadardı. Hayır, bu kadar değildi. Pardon. Size son olarak da tost makinamı göstermeyi unutmuşum. Tost makinem 4,5 yıl oldu. Hatta 5 diyebilirim. Çünkü şurada 3-4 aya 5 yıl olacak. Sinbo'nun, yani o zaman çok küçük bir rakama almıştım. 140 lira gibi bir rakama almıştım. Şu an 1300-1400 liraya kadar da var rakamı. Yani tabii farklı sitelerde belki daha uyguna da bulunabilir. Yani çok memnunum. Ben bunu içinde waffle da yaptım. İşte tost da yaptık. Yemekte ısıttım, sucuk da pişirdim, köfte de pişirdim. Yani çok seviyorum. Çok da memnunum. Bayağı da büyük. Güzel. Memnunum arkadaşlar yani. Almayı düşünenler varsa tabii ki seve seve öneririm. Ve kapanışı da artık böyle makinalarıma doğru yapayım. Hem de çekmiş olduğum kahvemi de şöyle içeyim. Kanalımı beğenirseniz, takip ederseniz, desteğini esirgemezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Daha çok yeniyim, çok uzun bir yolum var. Umarım hiç pes etmeden hevesle bu yolu devam ettiririm ve iyi yerlere gelirim. Benim için sizlerin desteği çok önemli. Lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.